Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Viewfinder diye bir oyun. Hemen ben şöyle Start New Game derken siz de benim oyun anlatışımı izleyin, dinleyin. Değişik bir şey artık. Bu arada arkadaşlar 100 aboneye çok yaklaştık. O yüzden abone olursanız çok sevinirim.
Great. We're in.
Bu oyundaki amacımız böyle etraftan mesela şu şey çekiyorum mesela.
Time to explore.
Bu binayı çekiyorum. Ondan sonra önüme bir anda geliveriyor. Öyle bir oyunmuş arkadaşlar. Son zamanlarda bayağı bir duydum ismini. O yüzden ben de oynamak istedim. Bu arada sesim biraz peltek çıkabilir, kusura bakmayın.
I've never seen this much overgrowth before.
Lan! Of tamam neyse biraz korktum burada.
Whoa, you okay? Your vitals look good.
Sorun değil. Evet arkadaşlar, sesim biraz peltek çıkabilir.
I guess we know now that falling doesn't hurt.
O yüzden kusura bakmayın.
<laughs> That's some good news at least.
Şimdi
There must be a way to get back up there.
ne oluyor?
<laughs>
Aa, geriye alıyoruz zamanı. Abi mükemmel bir oyun bu ya. Baksana zamanı geriye falan alıyorum. Tamam.
Oh, you're what? That's sick!
Abi mükemmel oyun bu arada he. Tamam, o zaman buradan geçeceğiz. Tamam, oh be, burası şey olmadı.
What's an old photograph doing here?
Tamam. Bunu aldık şimdi. Bunu ne yapacağız? Bir dakika. Bunu böyle yapıp bir yere koymamız gerekiyor da bize bir yer göstermiş, oradan yapacağız.
Can we do something with it?
Onu da nereden yapabiliriz? Bir dakika. İlk önce bir bırak bir şunu. Şuradan bir bakalım neresi oluyor. Burası mı oluyor? Yok hayır, burası olmuyor. Kapı gibi bir yer olması gerekiyor şu an. Burası mı? Hayır. O zaman rastgele koyacağım ben bunu ya. Bir dakika. Evet. Aa tamam bak. Abi mükemmel değil mi oyun?
<laughs> Hang on, did you just shift reality?
Abi efsane oyun ya. Şimdi böyle yapıp da teleport olacağız.
I don't
O abi mükemmel oyun ya.
glad you made it in one piece.
Bu arada bu yüksek ihtimalle büyük bir seri olur arkadaşlar. Yani tam olarak bilmiyorum ama. Tamam. Bataryayı da bir dakika. Bataryayı nereye koyacağız? Batarya. Bir dakika. Şu bataryayı bir şuraya koyalım. Tamam. Teleport için buraya bir güç vermemiz gerekiyor. Gücü de nereden vereceğiz? Gücü nereden vereceğiz? Bakalım bunu nereye koyabiliriz? Burada bir tane daha var. Bir dakika. Şunu bir şuraya koyalım. Şurada bir tane daha fotoğraf var. Fotoğrafı şuraya doğru bir koyalım. Tamam bir dakika. Şöyle yapacağız. Tamam. Evet diyor. Oturdum mesela. Hiçbir şey olmadı. Ben de bir şey olacak sandım ya. Tamam, burada bir tane daha batarya var. Bataryayı da alalım buradan. Tamam, şöyle buraya getirdik bunu. Bataryayı bir koyduk şimdi oraya. Biz bu bataryaları nereye koyacağız? Şimdi. Burada da bir tane batarya var. Abi bir dakika. Buraya güç vermemiz gerekiyor. O kesin. O zaman üçünü birden buraya getirmemiz gerekiyor yüksek ihtimalle. Şu bataryayı alalım. Şuraya bir koyalım.
Aynen bak 3 tanesini getirmemiz gerekiyormuş buraya arkadaşlar. Şunu da getirdik, buraya koyduk. Tamam, çözdük ya. Oyun çok güzel bu arada. Ben çok sevdim. Şimdi şunu da getirelim. Yani şu anlık sevdim yani. Siz nasıl bulursunuz bilmiyorum ama şu anlık güzel. Tamam, şu an teleportta çalıştı. Buradan artık teleport oluyoruz sanırım. Böyle bir oyun ve çok kafa karıştırıcı bir oyuna benziyor. Hemen şuradan şunu da alalım bakalım. Ama bu ters, bir dakika. Tamam, ters çevirebiliyoruz. Mükemmel. Tamam, bunu da buraya koyduk. Şimdi buraya batarya getirmemiz gerekiyor. Aynı öncekisi gibi. Şimdi buradan batarya bulacağız. Batarya, batarya, batarya. Buraları açamıyoruz zaten yüksek ihtimalle. Tam açamıyoruz. Etraftan bulacağız. Etrafta yüksek ihtimalle yok ama buralarda falan. Şimdi arkasına falan gideriz arkadaşlar. Bakarız oralara. Kaç tane gerekiyor bu arada? Bir tane gerekiyor. Bir tane batarya bulacağız. Sadece bir tane batarya. O batarya da nerede? Bir dakika. Bu değil. Arkalarda falan mı? Şimdi bir dakika. Böyle yapsak bir dakika. Oradaki bataryayı mı alacağız? Yoksa? Yani tam olarak bilmiyorum ama oradaki bataryayı mı alacağız acaba? Tamam. Yok, hayır. Aa, tamam, illa burada kalacağız yani, alakası yok. Şimdi zamanı ileri alabiliyor muyuz? İleri de alamıyoruz. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi bunu böyle yapacağız. Şöyle bir şöyle koyalım. Tamam. Ama batarya nerede ya? Ben bir dakika, bataryayı bir türlü göremedim. He, bu da şundan kalan arka plan. Tamam, ben de diyorum orası nere? Şimdi şöyle şuraya da bakalım. Abi orada yok. Burada yok. O yok, bu yok. <laughs> Bir dakika. Şimdi şuradan şöyle geldik. Bir dakika lan, düşecektim. Yok, burada alakası yok. Burada da değil. Abi nerede olabilir ya bu? Burada yok. Hiçbir yerde yok. Onu düşürdüm yanlışlıkla. Batarya, batarya, batarya. Abi batarya arıyorum. Sadece batarya bulacağım ya, hadi ya. Şimdi batarya orada değil. Yukarıda mı lan? Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Mesela buradan tırmanmak gibi. Şunun üstüne çıksak. Tamam, çıktık bunun üstüne. Yok, hayır, öyle bir şey de yapamıyoruz. Abi en fazla nerede olabilir batarya? Hani nereye koymuş olabilirler gibi düşünüyorum mesela. Ben oyun yapımcısı olsam bataryayı nereye koyardım? Batarya, batarya, batarya.
Yukarı bir tarafları koymuştur yüksek ihtimalle. Power lazım diyor. Güç lazım. He tamam, burada da varmış ya. Tamam, şöyle yapacağız burayı da. Aynen böyle. Şöyle bir koyalım, tamam. Tamam ya, buradaymış abi, yarım saattir uğraştığımız şeye bak ya. Koy bunu buraya, tamam, mükemmel.
Hey, there we go.
Yükleniyor derken. Tamam. Şimdi.
Whoa, this place definitely feels different than what we've seen so far.
Aynen. Ama bence de öyle, bence de öyle, bence de öyle. Şimdi.
This must be the next stage.
Tamam. Bunu bulmamız gerekiyordu buraya gelirken yani. Sanmıyorum ama bir dakika. Pick photo, tamam. Bunu şuraya koyalım böyle. Lan hayır ya. Neyse, zaten önemsiz bir şeymiş diyecektim. Zamanı geriye al, zamanı geriye al, zamanı geriye al. Tamam. Buradayken aldık. Şöyle bağlayacağız. Abi çok güzel.
Follow the grey brick road.
İşte bu. Abi mükemmel oyun ya. Çok sevdim ben bunu. Tamam. Fotoğrafı aldık. Tamam, şimdi buralarda burayı açacağız değil mi? Abi mükemmel ya. Tamam. Tamam. Çözdüm oyunu, çözdüm oyunu, çözdüm oyunu. Burada bir tane daha fotoğraf.
I need to understand. This place, beautiful as it is, carries so much weight.
Boş konuşmasan da bana fotoğraf versen ne olur.
There is promise here.
Yukarı çıkmamız gerekiyor.
Promise of a future we can surely achieve.
Yukarı çıkmamız gerekiyor.
Even I'm striving to reach heights I never thought possible.
Tamam, burada şey varmış. Oo, bunu nasıl yapacağız?
All that I hope is that everything we do here continues to have meaning out there as well.
Şöyle bir şey yapsam. Hayır, olmaz ki. Abi bir dakika, ben şimdi oraya nasıl bir dakika şey yapacağız? Çıkış yapacağız.
For our sake, for Mirren's sake.
Bir dakika, buraya bir çıksam, bir dakika çıkamadım.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
Şöyle yapsak. Böyle yapalım. Abi bir dakika, anlamadım ben bu olayı şimdi ya. Tamam. Şimdi ben bu olayı anlamadım, bekle. Tamam. Orayı teleport yaptım dedi. Buradan çıkarken ne yapacağız? Eğilimli bir şey ama bir dakika. Bundan çıkabiliriz oraya. Hani eğilimli bir şey, onu fark ettim. Tamam. Şöyle yapalım. Yok, buradan da çıkamazmışız. Abi başka fotoğraf falan var mı? Ona bakıyorum şu an etraftan.
Evet arkadaşlar, şimdi ben burada ne yapacağım? Aa tamam. Şimdi anladım. Abi şimdi anladım ya. Tamam. Mükemmel geçtik arkadaşlar. O çevirme zaten göstermiş orada, çevireceksin demiş de ben anlamadım. Şimdi buraya girmemiz gerekiyor. Tabii ki de etrafları kapalı. Etraftan bir fotoğraf bulmamız gerekiyor. Fotoğraf da burada var mı? Tamam. Bununla burayı yok edeceğiz. Bekle. Tamam, bununla burayı yok ettik. Sonra bataryayı aldık. Bir dakika, bırak bir beni. Batarya gel. Şimdi bataryayı buraya tak dedik, koyduk. Diğer batarya nerede? Diğer batarya bir dakika. Yok, burada fotoğraf yok. Burada hiçbir şey yok. Arkaya gideceğiz. Ya da bunun arkasında falan var mı? Yok, arkaya gideceğiz yüksek ihtimalle. Ya da bir dakika, bunun içine falan girebiliriz yüksek ihtimalle. Bir dakika. Onu halledeceğim arkadaşlar, biraz sakin. O fotoğrafı şu evle birlikte yok etsem diye düşündüm. Çünkü evin içinde de olabilir belki. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle, tamam, batarya da orada. Aynen. Aynı düşündüğüm gibiymiş. Abi mükemmel zeki değil miyim ben ya? Abi efsaneyim bu arada. Da oraya nasıl gireceğiz şimdi? Abi oraya nasıl gireceğiz şimdi? Ay, geçişi gördünüz mü? Abi ya ben Minecraft'tan kalma abi, işte bunlar. Minecraft'tan kalma.
Alive. <laughs> It's alive!
Ne diyorsun ya sen de, yaşıyorum yaşıyorum. Allah Allah. Ben istersem yaşarsın. Şimdi aşağıya bir gidelim, fotoğraflar falan var. Ver baba bunu. Bir bakalım nasıl bir. Tamam, burada fotoğraf var. Sadece fotoğraf için aldık bunu. Şöyle yapalım bunu da. Şurada fotoğrafı da ver bana. Bir tane daha fotoğraf şeyi. Aa, bununla yavaş yavaş gideceğiz. Tamam. Ve tamam. Aa, olmadı.
That's unusual. So the furniture is acting a bit weird.
Tamam, sakin, tamam, sakin. O sakin biraz.
It's difficult to
Sen ne oluyor ya? Tamam, sakin sakin.
Abi biraz bozuluyor mu oyun, fark et. Yapma işte ya, paradoks diyor. Ne oluyor lan? Lan oyuna ne oluyor? Lan? Lan ne oluyor? <laughs>
A little too soon for my liking, but happy to have you.
Lan ne oluyor?
Seems like the simulation had some difficulty maintaining itself. We might need to reroute our keep it running.
Oha abi. Lan ne oldu oyuna?
Bummer, but that's what we get for messing with old tech. Don't worry, love. We'll get it sorted and then it's off to the races with you.
Abi ne oldu oyuna be? Mükemmel oyundu zaten. Niye korku oyununa döndü şimdi bu? Aa tamam, yaptık lan. Rastgele bir şekilde yaptım valla. Şimdi bura mı çalışıyor? Buradan mı gireceğiz?
Nice work. Looks like we're back online.
He tamam, devam edeceğiz şimdi.
Ready when you are.
Tamam, şimdi işe devam edeceğiz. Abi mükemmel ya. Ay abi oyun çok güzel yapmışlar. Ama başım dönmeye başladı. Oyunum kasıyor. Bekle. Dur sakin. Biraz bekleyeceğim böyle. Abi. Hadi başlat. Tamam.
Ah, just as stunning as I remember.
Abi oyun karanlık bu arada ha.
Let's get our bearings and find where we left off.
La ben buraları geçtim ya. Ben buraları geçmedim mi? Tamam, demek ki bunu çok kullanmayacağız baba. Yok, raid foto falan istemiyorum şu anlık. Yapma ya işte, yapma ya. Tamam, böyle yaptık.
Photos are back to normal too. Excellent. Should be smooth sailing from here.
Tamam, mükemmel.
Hopefully.
Son bir kez de böyle. Tamam, bu son. Şöyle bir şey yapacağız. Mükemmel. Bunu da şöyle yaptık mı? Tamam baba ya, bitirdik. Mükemmel, tamam, güzel. Ama bir an tırsmadım değil yani. Korktum bir anda. Arkaya gitmeyelim, tamam. Gerek yok oraya yüksek ihtimalle. Yukarıdaki fotoğrafla işimiz var. Hemen oraya da gidelim arkadaşlar. Gidelim. Şimdi fotoğrafı bir inceleyelim şöyle. Tamam, şöyle bir buraya bir koyalım bu fotoğrafı. Yavaş yavaş. Tamam, burada bir tane daha fotoğraf var. O fotoğrafı da böyle koyalım. Abi mükemmel yapmışlar oyunu ama ya. Tamam, son bunu da şöyle.
Tamam, aynen. Ben de zaten anlamıştım burada bir şey olduğunu. Daha bir dakika. Bunu böyle yapalım. Abi ya, şuna bak. Kapıyı mı açacağız? Open door, aynen. Böyle bir şey. Tamam. Böyle abi korkutma ya, tamam. Aa, kale var. Şimdi kale için yüksek ihtimalle fotoğraf vardır buralarda bir yerlerde. Tamam, şurada bir tane fotoğrafı gördüm ama. Yok, aa şeymiş bu, bir dakika. Burayı nasıl şey yapacağız?
Your mind is limitless. This was fun.
Aynen aynen.
Things make me You say that here.
Aynen, bence de öyle. Bir dakika, buralarda bir yerlerde o zaman foto. Bir oynama sesi falan geldi diye düşündüm de arkadaşlar gelmemiş. Bu ne lan? Neyse, fark etmez. Şurada kalemlerden birisini mi alıyoruz? Yok, alamıyoruz onu da. Abi şuradan bir gidelim. Abi hiçbir şey yok ama. Ve bu piksellik benim gözümü bozmaya başladı. Burada bir yerlerde mi ya fotoğraf? Yo. Arkadaşlar ben bir şunu çözüp geleyim ya. Evet arkadaşlar, orayı yapamadım artık. Hani internetin gücünü kullandım ve bir şekilde geçtim orayı. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orayı geçemedim ve bir dahaki bölümde devam edeceğim yüksek ihtimalle arkadaşlar. Ve bunu severseniz bir seri haline getiririz. Severseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.